Sizce değerlendirilmeye alınmayan tabağın yazılmaması adil mi? Merak ettim. Ben düşüncenizi merak ediyorum.
Şöyle oluyor.
Aslında daha kötü bir durum ama şöyle de bir şey var. Karşı taraftan da puan kaybı yok.
Aynen.
Öyle de düşünebilirsin.
Bir de objektif bakmak lazım gerekirse gerçekten de.
Sıfıra sıfır. Ama ben de şöyle bakabilirim.
Ya biri, biri karşıya sayı veriyor, biri vermiyor.
Ben de şöyle bakabilirim. Sen benim karşımdasın, tabak çıkartamamışsın. Ben birazcık geçebilir bir tabak çıkartsam
Ha, o da var. Bu da mantıklı.
geçebilir. Aslında bu eksi yazmalı.
Bu da bir bakış açısı.
Evet Furkan, güzel bir akış, tebrik ediyoruz.
Bravo Furkan.
Dokunulmazlık kaldı. Direkt olarak da Hilal potaya gönderdi. Şimdi sırada Çağatay var. Bir kurban daha lazım bize. Bakalım.
Ben çok sıkıldım bu durumdan gerçekten. Sürekli buradayım. Oy atmadığım bir oylama olmadı. Ama gerçekten psikolojim de kötü etkileniyor. Bugün kıl payı kaybettiğimizi düşünüyorum. Yani birazcık daha odak olsa bugünü alabilirdik. Ama ben şuna net inanıyorum. Çok iyi bir takımız, ruhumuz var. Bunu arkada da gösterdik. Yarını alacağız. Ben yarına odaklanmak istiyorum. Özür dileyerek abla, bugün sana çok güveniyordum. Tabii bizi kontrol etmekten biraz odaklanamadın. İhsan ve Özkan potada olduğunuz için daha önceden sizi yazmadım. İlhan sen kaybettin. Orada değerlendirmeye almadı çünkü onlar puan kaybetmedik. Sen puan kaybettirdiğin için seni yazmak istedim. Yani şahsi bir şeyim yok. Hani ama kaybettik. Puan kaybeden tabaklara gittim.
Çok saçma. Ben olsaydım beni yazarlardı ama. Senin tabağın değerlendirilmedi diye.
Evet, ilk iki oy Çağatay'dan geliyor İlhan'a ve Ayten'e. Şimdi Bilal ilk oylamalarını yapmak üzere buraya geliyor.
Hiçbirinizi zaten tanımıyorum. Kişisel hiçbir sorunum olamaz hiçbirinizde şu an için. Ee, bir isim yazmam gerekiyor. Yazıyorum. Çok da uzatmayacağım. Abla özür dileyerek. Şöyle bir tane sana. İlhan bir tane de sana.
Ayten iki, İlhan iki. Şimdi sıra Çağlar'da.
Hepinizin ellerine sağlık. Ben uzatmak istemiyorum fazla.
Bir de kalp mi yaptın bana?
Sana da attım, bir de Bilo'ya attım.
Kaptan Ayten üç, İlhan iki, Bilal bir.
Hilal potadasın zaten. Furkan eline sağlık. Güzel bir iş çıkardın. İlhan seni yazmak istemiyorum. Psikolojik olarak çok yıprandığını düşünüyorum. Gizem seni yazamam zaten. Adaletsizlik olur. İhsan sen de üç haftadır aynı şeyi yaşıyorsun. Seni de yazmak istemedim. Seni tabağın geçti abi. Seni de ya- yazamıyorum. Tabağın geçti. Bilal bir hoş geldin demek için tabağın zaten geçmedi. Ben çok duygusal bakmıyorum ilk gün son gün. Bir de hocam sen söylemiştin bunu bana. Teşekkür ederim.
Ayten'in dört oy oldu. İlhan'ın iki, Bilal'in iki oyu var. Sıra İhsan'da.
İlhan'ın öndeki mücadelesini gördüm. Arkada da Ayten ablanın mücadelesini gördüm. Çok arada kaldım. Kesin yazmazlar diye Ayten ablayı yazdım. Ama herkes Ayten ablayı yazdığı için çok özür diliyorum. Normalde yazmazdım. Ee, İlhan, diğer sana kullanmadım. Bilal abi sen geldin. Benim bir sözüm vardır. Potaya girdikçe güçleniyorsun dedim. İki kere potaya girdim.
Gel bakalım.
Hepsine çıktım. Sen de öyle yapacaksın. Ve barışacağız, tamam? Elinize sağlık.
Sıra Gizem'de.
Ben iki kişiye, biri Ayten abla senin, diğer de Bilal senin. Bunun sebebi de Özkan'la İlhan'ın, şey İhsan'ın tabağının ikisi de e, yani değerlendirme dışıydı. En azından puan kaybetmedik diye düşündüm. İlhan çok yıprandı. Artık herhalde bugünün üzerine yarın biraz daha motive olur.
Yıprandı o bu yıprandı diye potaya
Biraz duygusal bakmaya başladık gibi. Bu konu. Yani normalde ne bileyim tabağa sayılmıyorsa beni tut.
Evet abi.
Ya İlhan'ın psikolojisi bozulmasın diyorlar. Bilal'in psikolojisi yok mu baktığında, değil mi? O daha çok.
Yani İlhan üç haftadır toparlasaydı kendini.
Ayten altı, Bilal dört, ee, İlhan iki. Sıra sende İlhan.
Bilal, bence birazcık daha e, olaylara daha dikkat etmelisin. E, ben uyarı niteliğinde yazdım sana bunu.
Tabii ki buyurun.
Uyarı niteliğinde daha güçlü olacağız, daha iyi olacağız. Bir dahaki oyunları kazanacağız. Bütün motivasyonumuz bu yönde olmalı.
Ayten abla atarsa diğer oyu.
İlhan abimiz uyarı çekti ha az önce.
Aynen öyle.
Sana da gider.
Ayten annem, çok özür dileyerek seni yazıyorum. Daha güzel, daha iyi olabilirdik. Umarım iler önümüzdeki oyunları kazanacağız ve bir daha buraya gelmeyeceğiz takım.
Şimdi sıra Ayten'de.
Sağlam bir takımız. Ee, yıkılacağımızı düşünmüyorum. Ee, hepinizin ellerine sağlık diyorum. Bilal'cim, olayın şeyindesin sen de ama. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Martı mı o?
İlhancığım, öpüyorum seni.
Bu durumda Ayten yedi, Bilal altı, İlhan üç. Sıra Hilal'de.
Aslında benim için e, sayılmayan tabaklar e, bence potaya gitmeliydi. Çünkü yani nasıl diyeyim, sayı kazandıramadın ya da sayı kaybettiremediğini ben saymıyorum. Çünkü doğruyu yapamamışsınız. Belki biz de öyle bir şey yapsaydık ya da hızlı atsaydık çıkabilirdi vesaire diye düşünüyorum. Ama ben sizi potada görmek istemedim. O yüzden size <laughs> Aysel abla.
Canım benim, yalnız kalma sen.
Eylül de kaptandı. Baktı ama en iyi tabağı yaptı.
Hı. Tamam güzel.
Sen de yapabilirdin.
Eylül yerinden kaç kalkmadı aşkım.
Sen de yapabilirdin.
Tamam.
Ben sana güven, sana inanıyorum yani. İlhan, seni yazdım.
Teşekkür ederim.
Onları istemedim, o yüzden elimize sağlık.
Evet, Hilal'in oylarıyla potaya ilk günden Kaptan Ayten'in gideceği belli oldu. Furkan, senin de görüşlerini merak ediyoruz. Her ne kadar sonucu değiştirmeyecek olsa da.
Ee, Bilal seni yazdım. Çünkü potaya gitmeyeceğinden bir tık emindim tahminlerimden dolayı.
İyi yapmışsın.
Seni yazdım ama birlikte güçleneceğiz. Merak etme.
Her zaman.
Eline koluna sağlık.
Seviyorum seni.
Gidebilirdi yani.
Nasıl emindin abi? yedi oy aldı oğlum adam.
İkinci olup e, en önemlisi olan İlhan kardeşim. Dost acı söyler, evet, ama buradaki silleyi benden ye ki başkası canını acıtmasın. Acıtacaksak da biz birbirimizin canını acıtalım. Tekrar yaramızı saralım.
Benim burada canımı senden başkası yakamaz.
O yüzden buraya çıkarken de hatırlıyorsan gözlerinin içine bakmıştım ve hırs bürümüştü. Şu an burada yapacağım ses de seni ona hatırlatsın ve kendine gelmeni diliyorum bir an önce ve seni yazıyorum. Güçlenmeliyiz.
Çok da boş oy alıp atmış yani. En çok oy alabilecek üç kişiden ikisini almış.
Evet.
Evet, dediğimiz gibi sonuç değişmiyor. Kaptan Ayten sekiz oyla potaya giden kaptan oluyor.
Bir şey ilave edebilirim.
Lütfen.
Geçmeyen tabaklar puan olarak yansımıyor ama kazanılabilir tabaklar olarak neden düşünülmüyor?
Bence bir konu, ikinci konuda şefim, yedi kişinin kaybettiği bir potada sadece üç kişiye oy çıkması. Bu da konuşulması gereken ikinci konu. Görüşürüz.
Kanka hiç sıkıntı yok ya.
Yok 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 zaten yok, hayır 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 zaten
Çıkabilirdim oğlum, manyak mısın? Mecbur birini yazacağız. Ben seni yazsam şimdi aynı vicdanı ben mi yaşayacağım?
bak baktığın zaman.
Hayır, yazabilirsiniz. Hiç sorun yok.